Herkese merhaba arkadaşlar, ben S2G Ghost. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile'in ikinci bölümündeyiz. Biz 4-5 maç attık. Şimdi tekrardan bir dereceli maça girdik. Bugün yanımda kardeşlerim var. Manyak, psikopat ve küfür dolu bir video olacak. Doğru mu?
Doğru.
Hatalarımızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Hatalarımızı nasıl düzelteceğimizi yazabilirsiniz. Vallahi uçak rotar yapıyor. Recep İvedik birazdan kaptanı döver.
Kafana takmışsın şeyi. Oğlum adam gibi uçuş uçağı, anlıyor musun?
İki tane Türk gözüküyor aslında uçakta. Ama az önce aşağıda Afganistanlı vardı, Suriyeli vardı, Koreli ve Japon vardı. Yani
Suriye, ondan Afganistan, Kırgızistan, anasının amanıstan.
büyük ihtimalle bu uçak doğrudan Türkiye'ye gidiyor. Mülteci taşıyor çok büyük bir ihtimalle. Sınıra çok da yaklaşmadan şöyle biz adamların içine değil de ortalara bir yere atlayalım. Nereye atlayalım?
Gatko gatko.
Dakika.
Geçtik ya.
Ya gatko ya.
Ya siktir git, Frostheim'e falan atlamıyorum ben. Ölüyoruz amına koyayım. Frostheim'de ne zaman başlasak biz bu oyunu kaybediyoruz.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Maşallah herkes inmiş.
Herkes mi? Oğlum o ne ya? 2, 3, 4.
4.
Baba ben direkt mağaraya doğru çeviriyorum bizi. İnen mağaraya atlasın direkt. Götten yemeyin.
Adamlar iki kişi abi. Dört kişi adamlar iki kişi.
Adamlar iki kişi burada. Direkt çıkıp onlarla savaşıp öldürebiliriz.
Evet var.
Oğlum 3 seviye kask, 3 seviye yelek. Ey maşallah, ey maşallah. Sniper bulduk, mermisini bulduk.
Akıyor bu akşam.
Burada çatışıyorlar. Birini aldım. Bir canım var. Can basmaya gidiyorum. Araç geliyor lan bir tane. Nerede oğlum bu? Burada bir yerde koşuyor bu.
Benim şaşırdım.
Dağın arkasında mı?
Aldı. Ya
Allah senin belanı versin hayvan.
senin ben.
Hayata dönün lan.
Nerede abi? Ben kime sıkıyorum?
Ananı aşağı düştüm.
Oy. Uçuyordum az kalsın.
Ay.
Biri vurdum. Bir canı var.
Sende sende. Sende var.
Onu bana sıkıyor. Göster. Şurada değil mi abi şurada?
Orada değil artık, adam konum değiştirmiş, orada değil. Nerede bu oç?
Ne oluyor lan?
Ha, vurdum.
Arkadaki kişi görmüyor musun abi?
Evin içinde orada, Atakan dikkat et.
Ay öldü öldü.
Vurdum onu. Aldım onu.
Aa burada burada.
Arkadaki öldü ya.
Ben öldüm ben.
Onu aldım. Neredesin?
Ben
Aman koyayım, bu Atakan gene öldü ya.
ya.
Atakan intikamın alındı.
Kim bayıldı lan? Burada biri bayılmış. Ay, yattı aşağı.
Olumsuz.
Tamam, bu da paket. Çağrı merkezine uzakta mıyız ya? Atakan'ı kaldırmaya gidelim.
Ben bitti bitti. Çağırdınız ya beni.
Aa, bitti mi?
Abi sen sebebini verdin mi?
Ya benim heves ya.
Fotoğraf çekeyim. Senin sebebin nasıl yok ya?
Aldım onu. Oy! Kelle gitti kelle.
Bayıldım.
Dikkatli olun ha. Adamlar bir hani gelip birilerini falan kaldırırsa diye geldik buraya. Adamlarını çağırdılar mı acaba? Ya ne yapıyorsun? Kim o ya?
Ben.
Geri zekalı mısın sen ya?
Senin kafanı sikeyim.
Beni aşağı attın. Niye geliyorsun oğlum benim çatıma?
Sana mı çıkıyorsun?
Ya Batuhan var ya bak sen mallığa yatıyorsun ha, ben sana söylüyorum.
Aa geldi. Aa başka birisi gidiyor. Nereden sıkıyor lan? Öldüm öldüm. Aa gördüm gördüm. Piç. Orası söylüyor.
Ya yemin ederim var ya benim konumumu bozdunuz, oyunum bitti benim resmen ya.
Aa işaretlemedi. Doğru hemen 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 orada. İşaretlemedi.
Ya ben sikeceğim oynayacağım oyunu amına koyayım ya.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Oyuncu.
O platin 5 oldu.